Željko Obradovic bütün gerekli hamleleri yapıyor. Şimdi enteresan bir beşle başlıyor.
Şimdi e,
Ee, Laso zehirini seç derler
var oynuyor aslında. Aynen, zehir daha güzel, evet. <laughs>
İngilizce'de. Evet, ilk hücum Real Madrid. Udoh kaldı karşısında, Bogdanovic araya girdi. Datome'den güzel bir hareket. Gigi Datome ve basketi buluyor. Gigi Datome. Sergio Llull, Sergio Llull dışarı çıkardı. Fernandez boş kaldı. Fernandez farkı bir sayıya indiriyor. Bogdanovic, Bogdanovic ve Ekpe Udoh. Fenerbahçe'nin üstünlüğü var. Rodriguez. Felipe Reyes boş kaldı. Felipe Reyes iki üçlük geldi.
Farklılık var. Ayon'a devamlı top indiriyorlar. Orada biraz indirmiyorlardı.
Antic'ten üç sayılık basket. on bir sekiz yaptı skoru. Bogdanovic. Bogdanovic.
Oho!
Udoh!
Müthiş. Müthiş.
Bogi Bogdanovic'in asisti. Mola geliyor. Fenerbahçe inanılmaz başladı. Bogdanovic var. Karşısında Bogdanovic topu çaldı. Bogdanovic içeriği zorladı. Bogdanovic. Rodriguez dışarı çıkardı. Fernandez. İki el üzerinden Fernandez'in atışı başarılı.
Burada muazzam savunma var. Yapacak bir şey yok.
Hücum süresinin de olmasına Udoh'u gördü. Udoh fake'ine cevap aldı ve yirmi yedi sayı Fenerbahçe'den ilk çeyrekte. İçeriği zorluyor Sloukas. Ekpe Udoh, Ekpe Udoh on birinci sayısı. Sloukas'ın asisti. İçeriği zorluyor. Kalinic, şimdi Sloukas. Ricky Hickman fake'ine cevap aldı. Ricky Hickman üç sayılık atış. Ricky Hickman otuz dört on dört, yirmi oldu fark. Bogdanovic. Udoh'un perdelemesi vardı. Bogdanovic üç sayılık basket. Bogi Bogdanovic. K C Rivers içeriği zorladı. İyi kullandı Ayon'u. Moladan basketle döndü. Rivers'ın da ilk basket. Kalinic'i gördü. Kalinic Bogdanovic'e çıkardı. Bogdanovic üç sayılık atışı Bogi Bogdanovic. Ekstra pas, bir ekstra pas daha Taylor. Taylor'ın atışı başarılı değil. Yine rebound'ı alamadık. Rodriguez, onun da atışı başarılı değil. Ayon, Ayon basketi buldu. Obradovic de molayı aldı. Rodriguez, Ayon arkasında Bobby Dixon kaldı. Ayon içeriği zorladı. Basketi buluyor. Sloukas. Şimdi Bobby Dixon ekstra pas.
Oho!
Bogdanovic süre dolarken üç sayılık basket.
Oh!
Rodriguez, Rodriguez üç sayılık atışı başarılı. Rodriguez.
Sergio Llull el üzerinden üç sayılık atış Sergio Llull. Yani bunlara yapacak.
Bu tercih edeceğimiz mevzu.
Datome, Datome üç sayılık atış. Gigi Datome. Onun da dokuzuncu sayısı. Fernandez şimdi Nocioni. Nocioni atışı başarılı ama şans da yanındaydı. İçeriği zorladı. Bobby Dixon Datome'yi gördü. Gigi Datome.
Oho, harika.
yetmiş iki kırk dört. Kendi götürüyor. Jeff Taylor. Jeff Taylor. üç sayılık basket Jeff Taylor'dan. yetmiş altı elli bir. Doncic. Jeff Taylor el üzerinden atış. İkinci üç sayılık basketi Jeff Taylor'ın. Ricky Hickman kendi götürdü. Ricky Hickman sol eliyle bıraktı ama Kalinic tamamladı.
Oho.
seksen üç elli altı. Kalinic, Kalinic, Melih Mahmutoğlu. üç sayılık atış Melih Mahmutoğlu. seksen sekiz elli sekiz fark tekrar otuz sayı. Pero Antic atmadı. Ricky Hickman bomboş kaldı. Ricky Hickman bir üçlük de ondan. doksan bir altmış, daha beş dakika var. Maciulis pota altı J C Carroll. Tabii Udoh yokken o kadar da Maciulis, Maciulis ve Hernan Gomez smaçla pozisyonu tamamladı. Berk Uğurlu, Berk Uğurlu, Melih Mahmutoğlu. üç sayılık atışı <laughs> Melih Mahmutoğlu'nun. yüz sayıyı buldu Fenerbahçe. Son dört saniye Doncic. O da uzaklardan bir üçlük denedi Doncic. Sayılması gerekecek. Bakalım hakemler ne diyecek? Evet. Basketi verdi. yüz yetmiş sekiz. Bu arada Doncic'le Rodriguez'den sonra ikinci en skorer isim oldu.
Dördüncü çeyrekte o bir rahat oyunda üretmeyi başardı o da.